Öyle mi? Tamam. Benim
Niye şey yapıyorsun? Tamam, temiz olunca.
Ya, ya anlamıyorum ben bunu ya. Abi çekme ya. İstemiyorum. Niye böyle yapıyorsun anlamıyorum ya.
Ben bu adamı altı senedir görüyorum. Paket servisi iş yapıyorum. altı senedir bu adam yardıma muhtaç. Ve bu adamın ayaklarında kurt çıkmış. Bu adamın acil şekilde tedaviye, sağlığa ihtiyacı var. Bu adama bir şekilde eş, dost, akraba fark etmez yardımcı olmamız lazım. Adamın ayağında kurt ne demektir biliyor musunuz? Kurt çıkmış. Yani bu insana gerekli sosyal hizmetler, gerekli hastaneler, gerekli özel hastaneler fark etmez. Bu adama sahip çıkmaları lazım. Bir şekilde yardımcı olmaları lazım.
Pansuman da yaptıramıyorum. Çünkü olmuyor.
Peki amacın ne? Yatış mı istiyorsun?
Yatış ve pansuman tedavim olması mı? Çekecek kimse. Bir tedavi, oksijen tedavisi beraber.
Ayağından dolayı çıkamıyorsun. Sen burada hastane şeylere başvurmadın mı?
Bak, bu tepeye gidelim düşün. Ayağının içini görsen sen.